Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Andırın ilçesi Anacık Mahallesi Muhtarı Nasuh Çukadar ile mahallenin ana yolu üzerinde röportaj yapıyoruz. Çünkü mahallenin ana yolu çamur deryası sayın izleyiciler. Burası Anacık Mahallesi'nin Haşimler Sokağı değil mi efendim?
Evet.
Burası da daha önce de mahalleydi. Tüm şehir yasasıyla mahalleler tek mahalleye dönüştüğü nedeniyle buraya da sokak ismi verildi sayın izleyiciler. Muhammed Bey, şöyle yolu gösterir misiniz sayın izleyiciler? Yürümek dahi imkansız. Yani görüyorsunuz sayın izleyiciler. Çamur deryası değil mi muhtarım?
Evet.
Evet. Evet muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız? Bu mahallenin ana yolunu asfalt yaptıramadınız mı?
Ee, bir dönem köy muhtarlığı, ikinci dönemde e, mahalle muhtarı olduk şu anda.
Evet.
Asfalt değil, biz buraya çaylama yani stabilize olarak dahi yaptıramadık.
Stabilizesini yaptıramadınız. Değil mi efendim?
Evet.
Yine sayın izleyiciler, e, araştırmacı gazeteci olarak Sivas'ın Kangal ilçesinde Çetinkaya bölgesinde grup yolları vardı. Oralarda köyler düzek işi devam ediyor. Dedim ya buranın asfaltını yaptıramadınız mı? Cumhuriyet kuruldu kurulalı dokuz tane köyün grup yolu. Bırak dedi yani asfaltını biz çakıllamasını yaptıramadık Süleyman Bey dedi. Bu arkadaşımız da bak aynı şekilde sayın izleyiciler oranın ince malzemesini çakıllamasını yaptırmayı o zaman başardık.
Aynen. Evet, evet, evet.
İnşallah asfaltını da e, sağlayacağız. Olması için kamuoyunu harekete geçireceğiz. Biz artık iki bin on beş yılına girdik sayın izleyiciler. Yani vatandaşımız iki bin on beş yılında yirmi birinci yüzyılda çamura basmasın değil mi muhtarım?
Evet.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz.
Şu anda mahallemizin ilerisindeki iki tane eve araçla varamıyorsun.
Evet, araçta geliyor Muhammed Bey, onu da güzel çekersen böyle çamurları yararak getiriyor.
Buradan şeyde ilerisindeki iki tane eve araç varmıyor şu anda.
Evet sayın izleyiciler, dün de yine e, kara kab, kaba ağaç, efendim Alameşe ve Bulgurkaya yol e, mahallelerine giderken oralarda köylü sayın izleyiciler, aracımız yoldan çıkmadı. Artı bizim araç gibi beş altı tane araç da yol kenarında yoldan çıkmamış. Yolun kenarında kalmış vatandaşlarımız yürüyerek gittiler sayın izleyiciler.
Evet.
Muhtar arkadaşımız bize bir başka bir araç gönderdi. yüz metre geri çıkamadık. Evet görüyorsunuz, araç birinci viteste zorlukla gidiyor arkadaşım. Ee, yani amacımız artık vatandaşımız yirmi birinci yüzyılda çamurda, çamur deryası değil mi efendim? Yararak gidiyor, görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Evet muhtarım, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettik mi bu yolun asfaltının yapılması için?
Tabii ki tabii müracaatlarımız var. Ee, hep yapılacak dediler ama şu ana kadar hiçbir girişimde bulunulmadı. Yapılmadı. Gördüğünüz gibi.
Gelip baktılar mı bu yolunuza? Bu durumu gördüler mi efendim?
Hayır, bu durumu görmediler.
Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak biz Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin işte bu yolun durumunu görsel olarak da görmesini sağlıyoruz.
Gelip bakan yok.
Kamuoyunu harekete geçirmek istiyoruz. Yani e, büyükşehirin imkanları fazla, mutlaka bu mahallenin ara ulaşım yollarının Yani bırak asfaltını, mucurunu, ince malzemesini döktürememiş. Yani çakıllatamamış halk diliyle söyleyelim sayın izleyiciler.
Evet.
Çamur deryası içerisinde aracımız zaten bir gün oldu buraya geleli. Battı aracımızın her tarafı çamur oldu sayın izleyiciler.
Evet.
Evet muhtarım gördüm. Muhtarımız ikinci dönem seçilmiş sayın izleyiciler. Hem bu köyün Anacık köyünün son köy muhtarı Anacık mahallesinde ilk mahalle muhtarı olarak tarihe geçti.
Evet.
Bu halk ne zaman internete gitse, isterse yüz yıl sonra gitsin. Bu köyün son köy muhtarı kimdi? Tüm şehir yasasıyla artık Nasuh arkadaşımızın bu röportajını izleyecek. Hangi hizmetler yapılmış? O zaman işte görüyorsunuz bu çamur yolları görecek. Sabah bir gün inşallah buralar asfaltla yapılacak. Aynı gelip aynı noktada sayın izleyiciler burada Haşimler sokağın başında burada yine röportaj yapacağı, yapma sözü de veriyoruz muhtar arkadaşımıza.
Evet. İnşallah, inşallah.
Araştırmacı gazeteci olarak.
İnşallah.
Muhtar arkadaşımız köy konağı muhtarlık odası yaptırmış. Sayın izleyiciler çok güzel, tebrik ediyoruz. Örnek bir muhtar çünkü gezmiş olduğumuz burada yirmi iki tane falan e, mahalleye dönüşen köyü ziyaret ettik. Hiçbirinde köy konağı muhtarlık odası yok sayın izleyiciler. Arkadaşımız Andırın'da örnek bir hizmet yapmış. Kendisini de tebrik ediyorum. Artı sağlık eviniz var gördüğüm kadarıyla değil mi efendim?
Evet var. Sağlık evimiz var.
Personeli var mı efendim?
Yok.
Ne zamandır personeli yok?
Personelimiz. Ee, iki yıldır yok.
İki yıldır yok. Kaç haneli bu e, komple sokaklarımızla yani diğer mahallelerinizle birlikte toplam kaç hane var, kaç nüfus yaşıyor efendim?
Köyümüz yüz seksen hanemiz, beş yüz nüfusumuz var.
Evet sayın izleyiciler görüyorsunuz yani beş yüzün belki de daha üzerinde yüz seksen hane var. Her evde üç kişi olsa zaten beş altı yüze ulaşır değil mi efendim?
Evet, evet.
AK Parti Doktor Milletvekili Muzaffer Yurttaş'la röportaj yaptığımızda merkeze uzak olan köylere sağlık evi personeli verilmesi konusunda karar aldıklarını belirtmişti. Burada sağlık evi var ancak personeli yok. İki indi. iki yıldır. Burası da Andırın ilçesine kaç kilometre efendim?
otuz kilometre.
otuz kilometre uzakta, çok uzak zaten Andırın'ın mahallelerinin tamamının yolu sayın izleyiciler bu şekilde. Sadece iki tane mahalleye dönüşen köyün yolu asfalt, Altınyayla ve Akgümüş yolları asfalt, onlar da beşer kilometre sayın izleyiciler. Diğer asfalt üzerinde olan yollar var. Bektaşlı, efendim Torun Köyü, e, Beşbucak köylerde ana güzergah yol üzerinde olduğu için bunlar e, şanslı köyler. Diğer köylerin tamamının hem tamamına yakını yani yüzde onunun dahi asfaltı yok ana ulaşım yolunun. Biz artık Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin mahalleye dönüşen bu köylerin ana ulaşım yollarını en kısa sürede asfalt yapmasını istiyoruz değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Muhtarımın e, mahallesine geldiğimizde seksen yaşında bir amcamız, neydi efendim ismi?
Durdu kadar.
Durdu Çuhadar. Amcamız seksen yaşındayım yavrum dedi. Bak işte geldik göçüp gideceğiz dedi. Bu dünyaya gelen her insan mutlaka ölümü tadacak dedi. Yani görüyorsunuz çamura basıyoruz dedi. Yani seksen yaşında bile dedi mutluluğu yakalayamadık dedi. Yani sokaklarımızda da parke taşı yok dedi. Başka illere gidiyoruz dedi. Köylerin dedi sokakları parke taşı döşenmiş, asfalt yapılmış ancak bizim dedi Sokakların halini görüyorsunuz dedi.
Evet.
Bu cümle bize yani gerçekten canımızı acıttı sayın izleyiciler. Yani insanlar bu dünyaya gelmiş, yaşamış, mutlu bile gidemiyor. Yani gençlerine, yarınlarına, torunlarına güzel bir mahalle bırakamamış değil mi efendim?
Tabii ki tabii.
Evet. Evet muhtarım, emekli misiniz?
Hayır.
Muhtarların S S K primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır.
Yatırmıyor. Yatırmasını istiyor musunuz muhtarım?
Tabii ki.
Evet sayın izleyiciler, muhtarların araştırmacı gazeteci olarak buradan belirtmek istiyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların genel isteği S S K primlerinin yatırılması. Muhtarların aylık ödenekleri iki bin on dört Ocak ayından itibaren artırıldı. Ancak S S K primleri yatırılmadığı için yine çok muhtar yatıramıyor. dokuz ay bitti değil mi efendim?
Bitti.
dokuz aydır muhtarların yatırmamışlar. üç bin beş yüz dört bine yakın hep muhtarların borcu olmuş S S K'ya. Değil mi efendim?
Tabii ki.
Bunlar toplanıyor, ondan sonra yatıramıyor.
Tabii tabii tabii.
Muhtarların yaşı da doluyor ama prim borcu biriktiği için de emekli olamıyor. Biz muhtarların S S K primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Değil mi efendim?
Tabii ki.
Evet. Evet muhtarım, başka köyümüzün sorunu var mı? İçme suyu sorunumuz var mı?
İçme suyunun sorunumuz şu anda yok.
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 Ne sorunumuz var efendim başka?
Yol sorunumuz.
Yol sorunumuz var. Mahalle içi sokakların tamamı bu şekilde değil mi efendim?
Hepsi bu şekilde.
Hepsi bu şekilde sayın izleyiciler. Yani bu halkın ve muhtarlarımızın genel isteği mahallemizin ana ulaşım yolu asfaltlansın, ara sokaklarımızda parke taşı döşensin. Değil mi efendim?
Tabii, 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 tabii.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz yağ, yağmur çamur demeden araştırmacı gazeteci Süleyman Duran halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla.
Bir de bir de şunu belirteyim. Biz muhtarlar olarak e, yasal şeylerde altı yüz elli yedi memur tabiiz.
Evet buyurun. Evet. Tabisiniz. Evet.
E, hepsi ondan yargılanıyoruz şey, davalarda falan.
Evet. Bir suç olduğu zaman.
Fakat e, altı yüz elli yedinin hiçbir hakkından faydalanamıyoruz.
Evet, tebrik ediyorum muhtar arkadaşımızı arkadaşlar. Kültürlü bir arkadaşımız. Biz de bunu daha önce çok yerde dile getirdik. Muhtar arkadaşlarımız altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru kanununa tabi olarak gösteriliyor. Ancak sadece ne yapıyorlar?
Kanunen ya, yargılanıyoruz.
Yargılanıyorlar.
Başka bir şey yok.
Yargılanıyorlar. Diğer bir hakkından yararlanmıyorlar. Madem altı yüz elli yediye tabi ise muhtarların S S K primlerini devlet yatırmalı diyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim?
E, tabii ben
Artı muhtarlar izine ayrıldığında aylık ödenekleri kesiliyor sayın izleyiciler.
evet.
Bunu da bütün muhtarlar vurgu yapıyor. Mutlaka muhtarların S S K primlerini devlet yatırmalı diyoruz. Madem altı yüz elli yediye tabi ise onun bütün haklarından faydalanmasını istiyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet.
Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi söylediğimiz gibi muhtarların, halkın sorularını, yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla halka duyurmaya devam ediyoruz. Bugün Kahramanmaraş Andırın ilçesi Anacık Mahallesi Muhtarı Nasuh Çukadar ile röportaj yaptık. Mahallenin ana yolu üzerinde kendisine muhtarlık süresince başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.